Sevgili arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ne anlatacağım bugün size? Bugün sizlere virgülü anlatacağım. Ne yaptık? Biraz tersten gittik. Virgülün kullanılmaması gereken yerleri anlatmıştık arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle tane tane güzel güzel ne yapacağım? Virgül anlatacağım. Ama virgüle başlamadan şu bilgiyi söylemek istiyorum. Bu ara aldığım mesajlarda hocam işte benim T Y T Türkçe netlerim yükselmiyor, ne yapmalıyım? Sürekli paragraf mı çözsem ya da dil bilgisi açığımı nasıl kapatabilirim? Sevgili arkadaşlar, naçizane, naçizane tavsiyem şu olacak. Tabii bu kelimeyi kullandıysam hemen size bu kelimenin ne yapacağım? Yazılışını hatırlatacağım. Atam ne diyor? Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak diyor. Naçiz, değersiz demektir. Yazılışına dikkat et. Naçiz. Naçiz. O zaman bu naçizane tavsiye. Naçizane. Yani haddim olmayarak sana söylediğim bu söz naçizane. Ee, arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Deneme çözün. Bu dönemde yapabileceğiniz en iyi şey deneme çözmek. Denemeyle netleriniz artar. Peki nasıl çözelim? Ben her gün çözmenizi isterim. Ee, no, şey, netleriniz böyle otuzlara gelmediyse, otuzlara dayanmadıysa arkadaşlar, her gün, her gün e, bir Türkçe denemesi çözmenizi isterim. Ve süreli çözün. Yani kırk soru var, işte elli dakika gibi bir süre ver kendine ama süreli, muhakkak süreli çözün arkadaşlar. Süreyle çözdüm mü çözdüm. Biter bitmez sıcağı sıcağına, sıcağı sıcağına ne yap? Kontrol yap. Hemen kontrolü yaptıktan sonra ne yap? Yanlışlarına dön. Muhakkak yanlışlarına dön. Ve onu anlamaya çalış. Bak bakalım bir okuma hatası mı yaptın? Bilgi eksiğin mi var? Ne var? Önce onu bir belirle. Bilgi eksiğin varsa şöyle bir dön ya da bir yerlere yaz, şu konuda eksiğim var deyip yaz ve vakit kaybetmeden o eksiğini kapat. Ya YouTube'dan kapat, ya hocalarınla kapat, özel ders öğretmeninle kapat ama bir şekilde kapat. Anlam bilgisiyle alakalı sıkıntı. Paragrafta yanlışım çıktı. Peki neden çıktı? Paragrafın içinde geçen bir kelimenin anlamını mı bilmiyordun? Dikkatsizlik mi yaptın? Okuma hatası neden yanlış yaptın? Sıcağı sıcağına bu yanlışı tespit et. Sevgili arkadaşım, biz bu olayın adına analiz diyoruz. Yani deneme çözmek marifet değildir. Deneme çözersin. elli dakika kendine zaman ayırırsın, kırk tane soruyu çözersin. Ama çözdükten sonra böyle kapatıp o denemeyi kenara koyuyorsan yazık. Çözme.
Ağaca yazık. Kağıda yazık. Anladın mı? Çözme. Bunun sana bir faydası yok. Sevgili arkadaşım, yanlışını öğrenmedikten sonra soru çözmenin bir anlamı var mı ya? Kendini sınıyorsun. Sınav kelimesi, sınav yapıyorsun. Sınav türemiş bir kelimedir. Kendinizi sınıyorsunuz. Acaba nerede eksiğim var deyip kontrol ediyorsun. Hangi konuda eksiğim var, neyi yapamadım deyip kendini sınıyorsun. E sınadıktan sonra ne yapacaksın? İşte o yanlışları kapatacaksın. Yanlışını kapatacaksın. O sebeple ben olsam her gün bir Türkçe denemesi çözerim. Çözerim. Çözemiyor musun? O zaman gün aşırı çözeceksin. Gün aşırı. Gün aşırı bir Türkçe denemesi çöz. Peki gün aşırı ne demek? Bir gün arayla, yani iki günde bir demektir. Arkadaşlar gün aşırı her gün demek değildir. Gün aşırı iki günde bir, yani bir gün arayla demektir. Nasıl yazılır gün aşırı? Gün aşırı aynı zamanda bitişik yazılır. E bir Türkçe öğretmeninden arkadaşlar tavsiye gelecekse bu şekilde gelmeli bence. T Y T netleri neyle yükselir? Çok soru çözerek yükselir. Arkadaşlar konu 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 bitireceğim, konu çalışacağım. İşte şu konuda eksiğim var. Ya nereye kadar? Nereye kadar? Ya konu bitmiyor. Anlat anlat anlat. Bundan dinliyorsun, olmadı. İşte soru çözüyorsun, bir bakıyorsun eksiğin var, yanlış çıktı soru. Sonra diyorsun ki benim konu eksiğim var. Ya senin, senin soru çeşitliliğine ihtiyacın var. Ben de konuyu anlatıyorum, o da anlatıyor. Yani sağlam hocaların varsa, güvendiğin hocaların varsa bunlardan dersi dinledikten sonra soru çözeceksin. O konuda yanlışın varsa bunu soru üzerinde artık kapatacaksın. Defalarca konu anlatımı, konu anlatımı, konu olmaz. Olmaz. ÖSYM konu sınavı değil. Öyle olsaydı otururdum ben de ezberlerdim, girerdim sınava. Bu öyle bir sınav değil ki. Bu sınav arkadaşlar soru çözen öğrencinin, çok soru çözen öğrencinin başarılı olabileceği bir sınav. Sınav bitiyor, T Y T bitiyor, öğrenciler çıkıyor ve birçoğu şu lafı ediyor. Hocam ben bu zamana kadar on ikinci sınıf öğrencisi ise Ağustos'tan Haziran'a kadar ben bu zamana kadar T Y T'de sadece soru çözseymişim, bol bol T Y T denemesi yapsaymışım, bu hallolurmuş ya. Evet, bu hallolur. Evet, konu anlatımı önemli, tabii ki önemli. Konuyu bilmeden soru çözülür mü? Çözülmez. Konuyu evet bileceksin ama abartmayacaksın. Bir konuyu beş kere dinlemek bu sadece kendini kandırmak olur. Kendini ne yaparsın? Ders çalışıyormuş gibi hissedersin.
Bizde böyle şey vardır. Ee, YouTube'un karşısına geçiyoruz. Önümüze defterimizi alıyoruz. Hocayı işte dinliyoruz. Bazen durdur yapıyorsunuz işte. Durduruyorsunuz, yazıyorsunuz, yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Ya da P D F'leri atıyorlar. Sonra sen ne yapıyorsun? O P D F'in özetini... Ya yaz yaz nereye kadar? Bir dünya konu var. Bak bunların hepsi zaman kaybıdır. Öyle çok yazmak, e, bunlar sadece seni psikolojik olarak iyi hissettirir. Çok yazmak değil. Senin elinde özet bir kaynak varsa artık bu özet ya, bu işin özünü vermiş zaten sana ya. Sen ne yapıyorsun? Özetin de özetini çıkartıyorsun. Ya da not çıkartıyorsun. Bir süre sonra o notun bir daha notunu çıkar. Ne yapıyorsun? Bu sefer diyorsun ki işte çok çalışıyorum. Ya verimsiz çalışıyorsun. Çalışıyorsun da verimsiz çalışıyorsun. Yazıyorsun. Paso sekreter gibi yaz. Hayır. Yanlış. Hata yaparsın. Evet. Söz uçar, yazı kalır. Doğru. Yani yazının ne kadar önemli olduğunu biliyoruz ama her şeyi de yaz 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 olmaz. Bir bakkal defteriniz olsun diyorum ben öğrencilerime. Yani içinde e, tüm derslerle ilgili can alıcı böyle, zorlandığın anahtar böyle, taktikse taktik, önemli can alıcı bilgileri o deftere yaz. Sıkıntı yaşadığını yaz. Zor bir soruysa çözememişsen sonra çözümünü öğrendiysen yaz. Türkçeden yaz, altına biyoloji yaz, matematik yaz. Ya bakkal defteri gibi olsun. İlla çok özenmene gerek yok. Ufak ufak notlar tut, kelime bilgisinden yaz, dil bilgisinden neyse işte. Sonra, sonra uyumadan önce yaparsanız tabii daha iyi olur. Biliyorsunuz uyku öncesinde okunan, çalışılan yerlerden e, hafızanızda yer ettiğini daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Oralara dikkat edin. Uyku öncesi şöyle bir karıştır. Yani uyku öncesi eline alıp da Instagram'a bakacağına bu notlarına bak. Bu notlarına bak. Evet arkadaşlar, naçizane sizlere tavsiyelerde bulundum. Umarım faydası olmuştur. Ben olsam deneme çözerim. Bak sakın unutma, tamam mı? Bir bakayım ne kadar süre size rehberlik yapmışım. sekiz dakika. Güzel. Hadi şimdi başlayalım. Bunu durdurup bir sonraki videoya geçmeyelim, tamam mı? Bu videonun başında bir rehberlik yaptık. Şimdi de arkadaşlar nereye geliyorum? Virgüle geliyorum. Virgül. Bir. Roman, hikaye, deneme yazardı. Roman, hikaye. Bu arada hikaye derken A'nın üzerine şapka koymazsanız, yani düzeltme işareti koymazsanız yazım yanlış olur, dikkat edin. Roman, hikaye, deneme yazardı.
Buradaki virgül niçin kullanıldı diyecek. Ne diyeceksin? Eş görevli sözcükleri ayırdı diyeceksin. Peki bunların görevi ne? Hani eş görevli aynı görevdeler de peki görevi ne bunların? Yazardı yüklem. Yazan kim? O. O gizli özne. Peki o ne yazardı? Roman, hikaye, deneme. Arkadaşlar bir cümlede özne bulunduktan sonra ne ya da kim sorusunu sorduğunuzda yanıt aldığınız öge belirtisiz nesnedir. Burada sen neleri ayırdın? Belirtisiz nesneleri ayırdın. Bunlar nedir? Belirtisiz nesneler. Bunların görevi. Burada sana, burada sana bu cümleyi verecek. Yukarıda bu cümleyi verecek. Diyecek ki bu cümledeki göreviyle kullanılan hangisidir diyecek. Sana verilen cümledeki görevini soracak. Bunu geçen sene ya da bir önceki sene noktalı virgülde yaptı. Noktalı virgülden bir cümle verdi. Bu cümleyle aynı işlevde olan hangisidir dedi. Burada da arkadaşlar virgülle verdim size. Virgül burada ne yaptı? Nesneyi ayırdı. Belirtisiz nesneyi ayırdı. Başka bir örnek söyleyeyim size bununla alakalı. Diyor ki güllerin kokusu, güllerin kokusu, rengi, güllerin kokusu, güllerin rengi, yaprakları, yaprakları bizi etkiledi. Burada ne yaptı? Burada da arkadaşlar isim tamlamasının, isim tamlamasının nelerini ayırdı? Tamlananlarını ayırdı. Hadi bakalım iyi dinle beni. İlk kelime tamlayan, ikinci kelime tamlanan mı? Evet. İkinci kelimeye neyin ya da kimin? Bu iki sorudan birini sorduğunda yanıt aldığın yer, yanıt aldığın tamlama belirtili ad tamlaması mı? Belirtili ad tamlamalarında tamlayan da ek alır, tamlanan da ek alır. Tamlayan ekinin diğer adı, geçen senenin sınav sorusu, ilgi, durum ekidir. Tamlayan eki, ilgi, durum eki. Tamlanan nedir? Tamlanan her zaman iyelik ekidir. Beş tane belirtili isim tamlaması mı var parçada? O zaman diyeceksin ki en az beş tane de iyelik eki vardır. Ne kadar isim tamlaması varsa en az o kadar da iyelik eki vardır. Çünkü tamlanan ne ekidir? İyelik ekidir. Bu ekin adı tamlayanın almış olduğu ek. Tamlayan eki olarak karşına çıkar. Onda zaten adı üzerinde. Ama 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 bir diğer adı önemli bizim için. Geçen sene soruldu. İlgi durum eki. İlgi durum eki. Bunu kafana kazı. Olur mu? Şimdi güllerin kokusu, rengi, yaprakları bizi etkiledi.
Güllerin kokusu. Neyin kokusu? Güllerin kokusu. Neyin rengi? Güllerin rengi. Neyin yaprakları? Güllerin yaprakları. Sevgili arkadaşlar dikkat edin. Burada, burada şu ifade güllerin kelimesi tamlayandır. Tamlayandır. Güllerin kokusu tamlanan, güllerin rengi tamlanan, güllerin yaprakları tamlanan. Buradaki virgül ne yaptı? Ad tamlamasının tamlananlarını ayırdı. Peki, peki. Güllerin kokusu, güllerin rengi, güllerin yaprakları. Bu zincirleme bir isim tamlaması mı? Hayır. Zincirleme böyle olmaz. Zincirlemede iki tane isim tamlaması zincir oluşturacak. Burada sadece ne yaptın sen? Tamlayanı ortak kullandın. Tamlayanı ortak ad tamlaması diyoruz. Belirtili ad tamlaması diyoruz. Tamam mı arkadaşım? Evet. Peki buradaki bir diğer işlevini söyledik. Bir tane daha örnek veriyorum. Adam bağırarak koşuyordu. Adam bağırarak karşı caddeye geçti. Bağırarak dedikten sonra virgül gelir mi? Gelmez. Neden? Cümlede, cümlede bir tane zarf fiil varsa yanına virgül gelmez. Birden çok varsa gelir. Mesela sizlerle konuşarak, dertleşerek, mesajlaşarak bu seneyi geçiriyorum. Sizlerle konuşarak, dertleşerek, mesajlaşarak bu seneyi geçiriyorum. Bu seneyi ben nasıl geçiriyorum? Sizlerle konuşarak, dertleşerek, mesajlaşarak. Aa, burada neleri ayırdı virgül? Eş görevli sözcükleri ayırdı. Peki bunların görevi ne? Bunların görevi zarf. Şunu demek istiyorum sevgili arkadaşlar. Virgül eş görevli sözcükleri ayırır diyor ya. Nasıl oluyor hocam? Ya nasıl oluyor biliyor musun? Bir cümlede özneleri ayırabilir, nesneleri ayırabilir, tümleçleri ayırabilir, zarf tümlecini ayırabilir. Anladın mı? Ya da isim tamlamasının tamlayanlarını ayırabilir, tamlananlarını ayırabilir. Yani eş görevli lafı çok geniş bir laftır. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Eş görevli sözcükleri ayırır dediğinde e bizim sözcüklerin bir tane görevi yok ki. Bizim sözcüklerin bir dünya görevi var. O sebeple, o sebeple eş görevli sözcükleri ayırma lafı çok geniş bir laftır. Şu yazdıklarımın, şu verdiğim örneklerin hepsinde ben ne yaptım? Eş görevli sözcükleri ayırdım. Ve dikkat ettiyseniz hepsinin görevi birbirinden farklı. Aynı şey değil. Bir tane daha örnek.
Bir tane daha örnek. Hadi bakalım. Arkadaşlar, öğrencilerin, öğretmenlerin tutumu, bak, öğrencilerin, öğretmenlerin, velilerin tutumu. Kimin tutumu? Öğrencilerin tutumu. Kimin tutumu? Öğretmenlerin tutumu. Kimin tutumu? Velilerin tutumu. İkinci kelimeye kimin sorusunu sordum. İkinci kelimeye neyin ya da kimin sorusu sorulduğunda belirtili isim tamlaması bulunur. Şuradaki u'yu yuvarlak içine alsam, sana buradaki u'nun ne eki olduğunu sorsam bana ne diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Öğrencilerin tutumu. Burası tamlayan, bu da tamlanan mı? Evet. Kimin tutumu? Öğretmenlerin tutumu. Burası tamlayan, bu tamlanan mı? Az önce yaptığımın tersi. Bu sefer ne yaptım arkadaşım? Tamlananı ortak kullandım. Peki birden çok tamlayanı, bunların görevleri aynı, eş görevli. Bunları ben neyle ayırdım? İşte burada da yine arkadaşlar tamlayanları virgülle ayırdım. Ne diyeceksin buradaki virgülün kullanımı sana sorulduğunda? Eş görevli sözcükleri ayırdı diyeceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Peki şimdi iki diyelim. Geldim, gördüm, yendim diyor. Bak, geldim, gördüm, yendim. Sevgili arkadaşlar, buradaki virgül eş görevli sözcükleri mi ayırdı? Hayır. Buradaki virgül neleri ayırdı biliyor musun? Cümleleri ayırdı. Cümleleri ayırdı. Geldim, yüklem. Gelen kim? Ben. Ben gizli özne. Gördüm, yüklem. Gören kim? Ben. Ben gizli özne. Yendim, yüklem. Yenen kim? Ben. Ben gizli özne. Burada, burada sana virgülün işlevi sorulduğunda diyeceksin ki sıralı cümleleri ayırdı. Peki içinde birden çok yüklem varsa biz buna ne diyoruz? Sıralı diyoruz. Öge ortaklığı varsa, burada öge ortaklığı var. Burada hangi öge ortak? Ben, yani gizli özne. Hocam gizli özne de ortak olabiliyor mu? Olabiliyor tabii. Gizli özne de ortak olabiliyor. O da bir öge değil mi sonuçta? Herhangi bir öge, ister özne olsun, ister yüklem olsun, ister gizli özne olsun, hiç fark etmez. Herhangi bir öge ortaksa biz böyle cümlelere aynı zamanda yapısı bakımından ne diyoruz arkadaşlar? Bağımlı cümle diyoruz. Bağımlı. Ben hep şöyle yapıyorum. İşte diyorum ki kolunu uzat diyorum arkadaşıma. Kollarımızı diyorum şöyle bağlayalım. Şimdi kollarımızı bağlarsak bunu ne yapacağız? Ortak kullanacağız. Yani ben nereye, o oraya ya da o nereye, ben oraya. Birbirimize artık neyiz? Birbirimize artık bağımlıyız.
Bağımlıda herhangi bir parça ne olacak? Ortak olacak. Peki ben size bu konuyu ne zaman anlatacağım? Cümle yapısında anlatacağım. Ha, sen çok merak ediyorsan oynatma listesinden cümle türleri, cümle çeşitleri, cümle yapısı kısmını bul, izle, hallet. Tamam mı? Geldim, gördüm, yendim. Ne yaptı o zaman burada? Cümleleri ayırdı. Andımızda ne diyorduk? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diyorduk değil mi? Bak. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Türk'üm, yüklem. Doğruyum, yüklem. Çalışkanım, yüklem. Buradaki virgül neleri ayırdı yine? Sıralı cümleleri ayırdı. Yukarıdakinden farkı ne biliyor musun? Buradaki yüklemler isim. Yukarıda yüklemler fiildi. Hatta buradaki yüklemlerden bir tanesi özel isim. Şimdi sana bilmem kaç kere anlattığım, bak hala yanlış yapıyorsan, yani vur kafanı, tamam mı? Vur kafanı böyle. Yani e, şu eki söyleyeceğim sana. Ben bunu, ben bunu milyon kez anlattım artık. Milyon kez anlattım. Bak burada hata yapmayacaksın artık. Sen benim öğrencimsin ya. Sen artık bunu bileceksin ya. Ne o hocam? Sevgili arkadaşlar, bir cümlenin, bir cümlenin yüklemi, bir cümlenin yüklemi isimse, özel isim bile olabilir. Tamam mı? Bir cümlenin yüklemi isimse, isme gelen ım, ız, sın, sınız, lar ekine ne diyeceksin? Ek eylem. Hangi ek eylem? Dır. Dır geniş zaman ek eylemi diyeceksin. Dır geniş zaman ek eylemi yüklem isim olduğunda. Unutma, yüklem isim olduğunda. Yüklem isim olduğunda ne yapıyor? Şekil değiştiriyor. Ne oluyor? Im, ız, sın, sınız, lar şeklinde oluyor. Peki ek eylem ne ekidir? Yapım eki midir? Çekim eki midir? İçti kek. İçti kek çekim ekleriydi ya, içti kek. İçti kekte o K'nin yanındaki, yani kip ekinin yanındaki E neydi? Ek eylem. Ek eylem çekim ekidir arkadaşlar. Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Çoğul eki hariç. Çoğul eki hiçbir zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Onun dışında özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Türk'üm. Türk'üm yüklem mi? Evet. Türk kelimesi özel isim mi? Evet. İsim mi? Evet. Yüklem isim mi? Evet. Buradaki üm eki ne ekidir dersen ek eylem diyeceksin. Çekim eki olduğundan kesme işaretiyle ne yaptık? Ayırdık. Doğruyum. Bu özel isim değil. O yüzden bu şekilde yazıyoruz. Doğru kelimesi isim mi? Evet.
Yüklem isim mi? Evet. Yüklem isimse isme gelen ım, ı, sın, sınızlar ne? Ek eylem. O zaman buradaki um ek eylem. Çalışkanım ek eylem. Tamam. Bir cümlenin yüklemi isimse isme gelen ım, ı, sın, sınızlar ek eylem. Burada da yine virgül eş görevli sözcükleri ayırmadı. Burada ne yaptı? Cümleleri ayırdı. Uzun bir video oldu. Bir mola verelim. Bir sonrakinde görüşürüz arkadaşlar, tamam mı? İyi çalışmalar.